Her çağın bir suskunu vardır, bir de susmayanı. Bazıları koltuğa oturur, bazıları doğruların altına. İşte bugün size tarihin tozlu sayfalarından değil, kalbin en çıplak yerinden bir adam getireceğim. Abuzer el-Gıfari. O sadece bir sahabe değildi. Bir vicdan hareketiydi. Bir itiraz, bir yalnızlık ve evet, yalnızlığın da bazen devrim olduğunu ispat eden bir adam. Gerçek adı Cündep bin Cünade. Gıfar kabilesinden, yani hani şu haram ayda bile baskın yapar, kervan yağmalar, gözü kara diye ün salmış tiplerden. Ama Abuzer farklıydı. Daha İslam'ı duymadan önce bile puta tapmazdı. Taş nasıl tanrı olur diye soracak kadar sorgulayıcı, benim tanrım tek olur diyecek kadar da iddialıydı. Derken Mekke'den dedikodular geldi. Biri çıkmış, Kureyş'in dinine kafa tutuyormuş. Yeni bir din getirmiş. Abuzer'in merakı kabardı. Önce kardeşi Üneys'i gönderdi. Üneys döndü. Adam şair değil, kahin değil, başka bir şey dedi. Ama Abuzer tatmin olmadı. Yok, ben kendim göreceğim dedi ve yollara düştü. Günlerce Mekke'de gizlendi. Sonunda Ali'nin yardımıyla Muhammed Peygamberle tanıştı. Daha ilk kelimelerden kalbi fethedildi. Peygamberimiz ona şimdilik kimseye söyleme dedi. Ama Abuzer susturulamazdı. Seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki ben bunu herkese haykırırım. Ve gitti. Kureyş'in ortasında bağırdı. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun Resulüdür. Sonra taş, sopa, dayak ama vazgeçmedi. İşte sistemin çarkına atılan ilk taş buydu. Medine'ye hicret etti. Muhammed Peygamber'e en yakın isimlerden biri oldu. Muhammed Peygamber'in onun hakkında yalnız gezer, yalnız yaşar, yalnız ölür dediği rivayet edilir. Bu söz sadece fiziksel yalnızlık değil, düşünsel yalnızlık, vicdan yalnızlığıydı. Çünkü Abuzer hakikati söylemenin bedelini biliyordu. Halife Osman döneminde baktı ki saraylar büyüyor, halk fakirleşiyor. Servet sahipleri devletin ortağı olmuş. Ve ayeti haykırdı. Altın ve gümüşü yığıp Allah yolunda harcamayanlara azap vardır. Tevbe 34. Yani bugünkü dille kasayı dolduranın kalbi boş kalır. Halife onu Şam'a gönderdi. Orada Muaviye'nin saraylarını görünce yine konuştu. Sarayın duvarlarına çarpan sözler hoşlarına gitmedi. Ve Abuzer Rebeze çölüne sürüldü. Yani suçsuzdu ama cezalıydı. İktidardan değil, halkın vicdanından yana olmak böyle bir şeydi. Rebeze'de öldüğünde yanında sadece hanımı ve bir hizmetçisi vardı. Peygamberin dediği gibi yalnız öldü. Ama öyle bir miras bıraktı ki biriktirdikleriniz değil, Paylaştıklarınız sizinledir. Bugün yaşasaydı ne olurdu? Muhtemelen televizyonlarda marjinal diye damgalanırdı. Sosyal medyada radikal etiketi yerdi. Ama o her çağda mazlumun yanında, zalimin karşısında duran bir figür olurdu. Bugünden bakınca Abuzer bize şunu hatırlatır. Hakikati söylemek hala pahalı. Yalnız bırakılan vicdanlar hala var. Ama artık Rebeze çöllerde değil, şehirlerin ortasında. Ve unutmayın, gerçek rahatsız eder. Ama onsuz yaşanmaz. Abuzer el-Gıfari, çağının değil, vicdanının adamıydı. Ve vicdan asla modası geçmeyen bir devrimdir.